Senin en güzel yerin kahverengi,
Senin en güzel yerin kahverengi gözlerin diyerek zirve yapmış adamdı.
kahverengi gözlerin.
Hayatındaki acıları bilmeden söylediği şarkılarla bizi eğlendiren ozandı. Aşk yüzünden amansız hastalığa yakalanan, sevdasından bir alkoliğe dönüşen ama gerçek aşkı bulunca hayatını yeniden yoluna sokan güzel insandı. Bembeyaz saçları, saçlarının aksine simsiyah kaşlarıyla İngilizce şarkılar bile söyledi bize. Ne Yeşilçam'ı sevdi ne de paparazzileri. O en çok halk müziğini sevdi. İşte bu hikaye hiç bilinmeyen yönleri ve geçmişinde saklı kalmış yaşanmışlıklarıyla bir Urfalı'nın hikayesi. Nuri Kaçtaş ya da milyonların tanıdığı adıyla Nuri Sesigüzel, kimi kaynaklara göre bin dokuz yüz otuz yedide, kimi kaynaklara göre ise bin dokuz yüz kırk üç yılında Şanlıurfa Birecik ilçesinde doğdu. Doğumuyla ilgili kendisinin de net bilgileri yoktu ve yıllar sonra şöyle diyecekti. Nüfus kağıdımı aldığım zaman dokuz ya da on yaşındaydım. Ortaokula gitme vaktim geldiğinde nüfus kağıdı gerekli dediler. Söylediğine göre annesi de doğum tarihini bilmiyordu. Sorulduğu zaman da kara üzüme nişan düştüğü zaman doğum yaptım diyordu. Onun okula gittiği yıllarda Birecik'te henüz lise yoktu. Bu yüzden ortaokuldan sonra okulu yarım bıraktı. Bu içine öyle dert olmuştu ki yıllar sonra dostlarıyla birlikte köyüne Birecik Lisesi'ni yaptırdı. yedi yaşına geldiğinde tahtanın üzerine tel çekip ilk bağlamasını yaptı. dokuz yaşında okuduğu türkülerse Birecik ve civarında dilden dile dolaşmaya başladı. Halk ona lakap bile takmıştı. Aşık Nuro diyorlardı ona. Babası çiftçiydi Nuri Sesigüzel'in. Üzüm ve Antep fıstığı bahçeleri vardı. Nuri Sesigüzel ilk şarkılarını şehire eşekle üzüm ve fıstık çekerken söylemeye başladı. Amacı gönlünü hoş tutmaktı. Yoksa o kadar yol çekilmezdi. on üç yaşına geldiğinde halk müziğine gönül verdi. Öylesine büyük bir tutkuyla bağlıydı ki bu müziğe on dört yaşında profesyonel olarak saz çalmaya başladı. İşte tam bu yıllarda gönlü aşkla yandı usta ismin. Kızı öylesine çok sevmişti ki aşkı uğruna hasta dahi olmuştu. Hürriyet'e şöyle anlatmıştı ilk aşkının büyüklüğünü. on yedi on sekiz yaşlarındaydım. Kız benden altı yaş büyüktü. Kızın elini bile tutmuşluğum yoktur. Öyle flört etmek, sinemaya gitmek desen hayal. Öldürürlerdi bizi. Pencerenin altından geçerken uzaktan bakışırdık. Bazen de çeşme başında bir iki laf ederdik. Hepsi o kadar. Kara sevdaya tutulmuştum düpedüz. Hasta olup ölmek için betonların üzerinde yattım. Hatta bunun sonucunda vereme yakalandığını söyledi Sesigüzel. Yıllar yılları kovalarken askerlik vakti gelmişti bu genç yeteneğin. Gönlünde aşkı, cebinde sülüsü Denizli'ye doğru yola çıkmıştı. Buradaki dört aylık eğitimin ardından Gaziantep kırk yedinci Piyade Alayı'na takım çavuşu olmuştu. Çok başarılıydı askerde. Fakat tek düşündüğü şey memlekete dönüp sevdiği kadınla evlenmekti. İlk büyük hayal kırıklığını bu yıllarda yaşadı Nuri Sesigüzel.
Terhis olup memlekete döndüğünde sevdiği kızı başka bir adamla evlendirmişlerdi. Artık duramazdı memleketinde. Sevdiği başka ellerdeyken onun nefes aldığı topraklarda durmak darlardı, boğardı onu. İçindeki aşk yangınıyla ansızın karar verdi bir gün. İki satır bir şeyler karalayıp vurdu kendini yollara. Ses dergisinin bin dokuz yüz altmış sekiz tarihli on altıncı sayısında İstanbul'a geldiği ilk günleri şöyle anlatmıştı. Analığı sevdiği kızı kardeşinin oğluna vermişti. Hırsımdan İstanbul'a kaçtım. Yapayalnız ve parasızdım. Sırtımda yamalı bir elbise, ayaklarımda yırtık ayakkabılar vardı. Ama içimdeki aşk ateşi nedense sönmek bilmiyor, alevlendikçe alevleniyordu. Sonradan altın plak kazandığım türküyü işte bu aşkın ilhamıyla yazdım. Öylesine aklı havadaydı ki kimliğini bile almamıştı yanına ve dört sene boyunca kimliksiz dolaşmıştı İstanbul sokaklarında. En yakın dostuysa alkol olmuştu aşık olduğu dönem. Ve on iki Kasım bin dokuz yüz altmış beş tarihli Birlik Gazetesi'nden Hüseyin Kırcı'ya verdiği röportajda bu alışkanlığını şöyle aktarmıştı. Evet, aşık olduğum günden bin dokuz yüz elli dokuz yılına kadar hakikaten alkoliktim. İsim yapmaya başladığımda rahmetli Şükrü Tunar, Ahmet Yamacı, İsmail ve Kadri Şençalar beni bu hastalıktan kurtardılar. Şimdi yalnız kanyak içerim, onu da ara sıra. İstanbul'a gelir gelmez ablasının yanına yerleşti Nuri Sesigüzel. bin dokuz yüz altmış bir yılında İstanbul Radyosu'nun açtığı sınavlara girdi. Sınavı kazanmasıyla birlikte hayaline biraz daha yaklaştı. Radyo sanatçısı olarak çalıştığı yıllarda plak doldurmak en büyük arzusuydu. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Hey dergisine verdiği röportajda o yılları ve büyük hayallerini şöyle anlattı. O zamanlar Sirkeci'de Pate isimli bir firma vardı. Oraya başvurup plak doldurmak istiyorum dedim. Yarın gel dediler. Gittim. Önce dinleyip sonra tamam dediler. Türkülerimi o güne kadar ya kendi kendime ya da askerdeki arkadaşlarıma okumuştum. Sesim beğenilince stüdyoya girip plağımı yaptım. Ancak ilk plağın sazları hiç iyi değildi. O gün al yeşili giymiş geline bakın türküsünü söyledim. İstediğim gibi olmadı elbette. Sonra onlar bana müziğin baş şartının çalışma olduğunu söyleyip ne yaptığımı sordular. Yabancıydım. Ne yapılır, nasıl yapılır bilmiyordum. Bana Aksaray Musiki Cemiyeti'ne git dediler. Orada çalışmalara devam ederken radyo imtihanı açıldı. Nida Tüfekçi, Ali Ekber Çiçek ve ben hep aynı imtihanla girdik radyoya. Ama benim amacım İstanbul Radyosu'na girmek değildi. O zaman İstanbul Radyosu sadece Adapazarı'na kadar dinlenebiliyordu. Oysa ki ben Birecik'e, oradaki kıza söylemek istiyordum şarkılarımı. Bu yüzden Ankara Radyosu imtihanına girdim. Onu da kazandım tabii. bin dokuz yüz altmış üçe kadar başkentte kaldım. bin dokuz yüz altmış dörtte İstanbul'a geldim. Casablanca Gazinosu'nda programa çıktım. Sonra Maxim, ardından Cumhuriyet'te çalıştım.
O ceylan gözlerine ley çalaram sazım ağlar.
Nuri Sesigüzel radyolarda çalışırken boş durmamıştı elbette. O dönemde ilk plağı olan Kore Dağları'nda Kar Bölük Bölük kırk beşliğini çıkardı. Bu başarısı ona Muzaffer Sarısözen'in korosunda türkü söyleme imkanı sağladı. Nuri Sesigüzel sahneye ilk adımını attığında artık kendi sazıyla çalıp söylüyordu. Sesi öylesine etkileyiciydi ki kısa sürede müzik yapımcılarının dikkatini çekti. Zaten Türkiye çapında şöhrete ulaşması da uzun sürmedi ondan sonra. İlk sahne hayatına adım atarken kendi derlediği türküleriyle ve sazıyla sanatçı Nida Tüfekçi'ye eşlik etti. Kısa sürede tüm müzik yapımcılarının dikkatini çeken ve yanık sesiyle herkesin beğenisini kazanan Nuri Sesigüzel böylece kısa sürede şöhrete ulaştı. Şöhretli olmasına şöhretliydi ama hayatı gayet mütevazı yaşıyordu. Ablasının mahallesinde tanıştığı Aysel isimli genç bir kızla hayatını birleştirdi o dönem. Bu evlilikten Birgi adında bir kız ve Mehmet adında bir erkek çocuk sahibi oldu. Nuri Sesigüzel meslek yaşamı boyunca üç yüzden fazla plak yaptı. Seslendirdiği türkülerin çoğu da kendi bestesiydi. bin dokuz yüz altmışlardan bin dokuz yüz doksan beş yılına kadar tam elli yedi tane türkü besteledi. Hepsini de kendi sazıyla çaldı. Avrupa ülkelerinde birçok kez konserler verdi. Muhteşem bir ses, harika türküler, tıklım tıklım gazinolar, dinlemeye doyamadığımız plaklar derken Yeşilçam kapıları da açıldı ona. bin dokuz yüz altmış üç yılında Kara Yılan filmiyle ilk kez kamera karşısına geçti. Bir yıl sonra Muhterem Nur'la birlikte Fabrikanın Gülü filminde yer aldı. Fabrikanın Gülü çok sevilince Ağlayan Gözler, Burçak Tarlası, Kara Tren, Seher Vakti, Acı Türkü, Kara Sevda, Gelin Ayşem ve Kaderin Oyunu gibi kırka yakın sinema filminde yer aldı. Hülya Darcan, Selda Alkor, Pervin Par, Sema Özcan, Hülya Koçyiğit, Fatma Girik, Ülkü Özen, Mine Mutlu, Ajda Pekkan, Neriman Köksal ve Selma Güneri gibi dönemin şöhretli kadın yıldızlarıyla oynadı. Onlarca filmde yer alsa da yetmişli yıllarda sinema kariyerine nokta koydu Nuri Sesigüzel. Yeşilçam'ı çok sevmemişti aslında. Sebebini ise şöyle anlatmıştı Ses dergisine. Bu çevreyi hiç sevmedim nedense. Kötü insanı çok fazla. Kıskançlık ve egoizm hakim. Sinema benim için hoş bir eğlence ama benim gerçek ve değişmez dostum mikrofonumdur. Mikrofondan beni ancak ölüm ayırır. Küçükken hep hayal kurardım. Herkes sesimi dinlesin de hayran olsun derdim. İdealime kavuşmuşken ondan nasıl vazgeçerim? Sinema filmlerini bıraktıktan sonra türkülerine daha da ağırlık verdi Nuri Sesigüzel. Şarkıları öylesine çok sevilmişti ki heykeli dahi dikilmişti usta ismin. Hayranlar yıldızlar için fan club kurmaktan tutun da akla hayale gelmeyen bin türlü şey yaparlar. Ama heykel dikmek Türkiye'de bir ilkti. Nuri Sesigüzel çocukluğunun geçtiği Birecik kazasına bir lise yaptırmıştı. Bu lise için kesenin ağzını sonuna kadar açmış ve tüm fedakarlığı göstermişti. Hatta büyük bir müzik odası dahi koydurmuştu.
Binayı yaptırdıktan sonra da her sene oraya gidip tüm hasılatı ilçeye bırakmak kaydıyla konserler verdi. En önemlisi ise Nuri Sesigüzel şöhret olduktan sonra bile Birecikli olduğunu unutmamış ve yanına gelen her hemşerisine elinden geldiği kadar yardımcı olmuştu. Birecikliler içlerinden çıkıp büyük bir şöhret olan ve adı hiçbir skandala karışmayan bu güzel insana bir jest yapmak istemiş ve heykelini dikmişlerdi. Nuri Sesigüzel bin dokuz yüz ellili yıllardan günümüze kadar popülerliğini hiç kaybetmedi. Karakaş Gözlerin Elmas, Bir Mektup, Aynaya Baktım, Gidenin Üçü Güzel, Bir Fincan Kahve Olsam, Ağlayan Gözlerim ve Kaz Mezarcı gibi yüzlerce şarkıya imza attı. Bugünlere kadar unutulmadan ve hep sevilerek geldi. Sadece Şanlıurfa'nın değil, tüm Türkiye'nin en sevdiği isimlerden biri oldu. Bu başarı dolu müzik ve sinema kariyerinden sonra İstanbul'daki çiftliğinde sebze meyve yetiştirip hayvancılıkla uğraşmaya başladı. Onun da dinlenmeye, emekli olmaya hakkı vardı. Son yıllarında ekranlarda daha az görünmeye başladı. Sebebi ise sağlık problemleriydi ve bir kez kalp krizi geçirmişti. Son günlerini ise Beylikdüzü'ndeki özel bir hastanede geçirdi. Nuri Sesigüzel çok hastaydı ve doktorunun söylediğine göre uzun bir süredir yatakta tedavi görüyordu. Acı haberi ise yirmi Mayıs iki bin yirmi üç Cumartesi günü İbrahim Tatlıses duyurdu. Bu duyurunun ardından doktoru şu açıklamayı yaptı. Nuri Sesigüzel saat sıfır iki kırk beş civarında hayatını kaybetti. Daha önceden kalp krizi geçirmiş ve kalp yetmezliği vardı. Kalp pili, ritim bozukluğu ve diyabeti olan bir hastamızdı. Maalesef çoklu organ yetmezliğine girdi. Tüm çabalarımıza rağmen kurtaramadık. Türkiye'nin bu özel sesli adamı hayatını kaybettiğinde seksen altı yaşındaydı. Hayatı dolu dolu yaşamış ve kimseyi üzmemişti. Adı ne bir polemiğe karışmış ne de saçma sapan magazin haberlerine. O sadece sanatına aşıktı. Bir de vasiyeti vardı Nuri Sesigüzel'in. Elbette Urfa'yla ilgiliydi vasiyeti. Hiçbir şehri Urfa kadar sevmemişti usta isim. Onun yeri, havası, insanı, suyu başkaydı onun için. Yazar ve ses sanatçısı Onur Akay N T V canlı yayınına bağlanarak Nuri Sesigüzel'in vasiyetini şu şekilde anlattı. yirmi beş sene Urfa'da ismi verilen ama daha sonra kaldırılan o yere yeniden isminin verilmesi Sesigüzel'in vasiyetidir.
Nuri söyler hakiki sözü geçti.
Binlerce insan onun ölümüne üzülse de ardında onu hatırlatacak çok şey bıraktı. Şarkıları, filmleri, sohbetleri bir yana her daim gülen yüzünü bıraktı sevdiklerine. Her zaman gülen, her zaman mutlu eden o anlamlı bakan gözleriyle kaldı aklımızda. Türküleriyle Anadolu'nun sesi olan, en zor yıllarında bile umudunu asla kaybetmeyen, kara sevda yüzünden yataklara düşen, skandallar yerine sanatı ve adamlığı seçen, şanın, şöhretin, paranın ve gücün asla değiştiremediği bir Nuri Sesigüzel geçti bu hayattan.